Uğur Mumcu Mahallesi'nde 2 Haziran Perşembe gece saat 12 sıralarında meydana gelen olayda bir apartmanın 3. katındaki dairede kiracı olan Tahsin K., ev sahibi Emel A ile zam nedeniyle tartıştı. İddiaya göre ev sahibi Emel A, Tahsin K'nın oturduğu evin kirasını 1000 liradan 2000 liraya çıkartmak istedi. Tahsin K. zammın çok fazla olduğunu belirterek kabul etmedi. Tahsin K. gece yarısı boş daireyi kundaklayarak kaçtı. Alevleri fark eden apartman sakinleri itfaiyeyi arayarak binayı boşalttı. Yangına müdahale eden itfaiye ekipleri üst katta mahsur kalan bir aileyi merdiven aracıyla kurtardı. Yangın nedeniyle dairede büyük çapta hasar oluştu. Kundaklama olayı ile ilgili soruşturma başlatıldı. Ev sahibi Emel A, kiracısı Tahsin K'dan şikayetçi oldu. Emel A'nın kızı Esra A, Tahsin K. 8 yıllık kiracımız. Her sene kirasını kendisi belirlerdi. Geçtiğimiz yıl kira artışı yaparken bir sonraki sene daha farklı bir fiyat belirleyeceğimizi söylemiştik. Bu yıl kirayı 1000 liradan 2000 liraya çıkartmak istedik. Ödeyemeyeceğini söyledi. Aracılar girdi devreye. Çocuğu yeni doğmuştu. Maddi durumunu da dikkate alarak 500 daha indirdik. Kira bedelini 1500 lira olarak belirledik. O da kabul etti. Aradan bir gün geçti ve evi yaktı diye konuştu. Esra A, evi yakmasından bir saat önce eşi can güvenliği nedeniyle evi terk etmiş. Kayınvalidesi annemi arayıp evden çıkın, yangın çıkartacakmış, kendinizi kurtarın diyor. Yangını ocağın üzerinde erittiği bir plastiği tüm eve damlatarak çıkardığını düşünüyoruz. Çok hızlı yayıldı. Saniyeler içinde duman kokusu aldık. Kapılarımız şişti. Çığlıklar içinde dışarı çıktık. Gerekçesi ne olursa olsun yaptığı şeyi haklı göstermez. Bu apartmandaki insanların hayatlarını tehlikeye attı. Güvenlik kameralarından gördük ki biz çığlık çığlığa bağırırken adam sokağın başında sakin bir şekilde bekliyordu diye konuştu.